Arkadaşlar kurudu diye bekliyorum. Bu devam kurudu herhalde. Arkasını yapmayı merak edeceğim. Arkasını da şu iki renkle deneyeceğim. Morla mavi. Bu arada bu videoda şu an yorumlar kapalıysa başka bir videoma gelip en sevdiğiniz rengi yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi kurudu herhalde. Arkasını boyayacağım. Ama nasıl? Düştü. Neyse bir şey olmaz. Kurumuştu. Başlasın. Ve desen yapmaya çalışacağım orayı da. Buraya. Çok güzel hayallerim vardı. Ama şu taraf çok olmayınca biraz gitti. İnşallah olur ya. Olur olur. Bu arada yapmadan önce yıkamıştım. Yani temiz mi diye sormayın ama çıkmadı. Yapışkanlı bir şey ya. Şöyle bir desen verdik. Şöyle de birleştir. Tamam. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi ben bunu kurutup geleceğim birazdan. Çok zor. Şu mora değdirmemem gerekiyor. Sonra koyduktan sonra kısaca video atıp göstereceğim. Aa taştı, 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 taştı. Mora taştı. Bir şey olmaz, düzeltirim. Şöyle. Şimdi bunu kapatıp taşan yeri düzelteceğim. Düzelsem düzeltmesem düzelteyim. Bitti arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay. Neyse dur göstereyim. Böyle bir şey yaptım burada. Nasıl olmuş sizce? Güzel değil mi böyle? Arkası da böyle. Çok gösteremiyorum ama bay bay.